Merhaba.
Buyurun.
Rahatsız ediyorum ama ben Ali Seyhan diye birine bakmıştım da.
Kim?
Ali Seyhan.
Vallahi öyle birisi yok burada.
Siz kaç yıldır burada oturuyorsunuz acaba?
Biz 2 sene falan oldu işte.
Acaba sizden önceki kiracı olabilir mi?
Vallahi ben orasını bilemem de zaten biz tanımıyoruz kimseyi.
Anladım. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Rica ederim, rica ederim.
İyi günler.
Güle güle.
Buyurun efendim.
Kolay gelsin. Ya ben bir akrabamı arıyorum da.
Sağ olun.
Arkadaki Narlı apartmanda oturduğunu duymuştum. Yalnız taşınmışlar galiba. Ali Seyhan.
Ali Seyhan.
Hı hı.
Yok, çıkaramadım. Başka bir arzunuz?
Yok, teşekkür ederim.
Nasıl çıkaramadın? Pastacı Güngör Hanım vardı ya, işte onun kocasıydı rahmetli.
Siz tanıyorsunuz yani.
Hatırlamam mı? Ben bakkaldım. Oğlum marketçi. Ben herkesi tanırım ama o kimseyi <laughs> bilmez.
Yok artık baba ya, sen de.
Bilmiyorsun işte.
Peki o bahsettiğiniz kadın...
Güngör Hanım. Tanımaz olur muyum? Adliye binası gibi kadındı vallahi. Adam gibi kadın diyeyim de ben. Sen nasıl anlarsan anla.
Peki çocukları var mıydı?
Yoktu. Zaten dertleri de buydu gariplerin. İşte evlat edindiler birisini.
Neydi çocuğun adını hatırlıyor musunuz?
Civan. Civandı. Suyu sertti ama kalbi güzeldi yani.
Ben Özgür diye biliyorum çocukların adını ama.
Alakası yok. Civandı. Kocası rahmetli olunca taşındılar buradan.
Nereye gittikleriyle ilgili bir bilginiz var mı acaba?
Yok maalesef.
Peki. Teşekkür ederim. Acaba tipi tam olarak nasıldı bu Civan'ın?
Kara gözlü, kara yağız bir çocuktu. Siyah saçları vardı. Güzel çocuktu. Taner, evladım bir şey ikram etsene adama. <laughs> Marketçi işte. <laughs> Bir sakız vermez kimseye. Ama bakkal öyle miydi?
Bugün de bana sardın gene.